Gecenin içinden.
Saat bir. Haberleri veriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fethullahçı terör örgütünün önemli isimlerinden birinin daha yakalandığını duyurdu. Gençlerle bir araya gelen Erdoğan, sorgusu devam eden örgüt mensubunun yakında açıklanacağını söyledi. Bölücü terör örgütüyle mücadelede gerçekleşen son operasyonları da değerlendiren Cumhurbaşkanı, hedefimiz şu anda Kandil. Kandil'i de çökertmemiz lazım dedi. Erdoğan, Doğu Akdeniz'deki sismik araştırmalardan olumlu sonuçlar alındığını da açıkladı. Yakında petrol ve doğalgazla ilgili müjdeler alırsanız şaşırmayın dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, FETÖ elebaşının iade sürecine ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'ne tepki gösterdi. on beş Temmuz'un failini saklıyorlar dedi. T R T Haber canlı yayınına konuşan Soylu, Amerikan Büyükelçilerine randevu vermeyeceğini söyledi. Soylu, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucuyla ilgili
Evet, Çukurova Radyosu bu şekilde kapanıyor. Bir anda kapanıyor. Eskiden kapanış anonsu vardı. Devamında İstiklal Marşı vardı. Şu anda bunlar yok. Ve şu anda da Tunus Radyosu çalıyor arka planda.